Bu aylarda hemen hemen herkesin istediği fakat bu videoyu izleyen çoğu kişinin maalesef ulaşamayacağı en temel hedeflerden biri. Maalesef ulaşamayacağı diyorum çünkü burada da listelediğim gibi karın kaslarınızı belirginleştirmek ve ortaya çıkarmak için yapmanız gereken, doğru şekilde yapmanız gereken birçok madde var. İlk olarak bu işin olmazsa olmazı beslenme, yani mutfak hazırlığıyla başlayalım. Burada da belirttiğim gibi beslenme ayağını yapamıyorsanız veya yapmıyorsanız diğer adımlara geçmenize hiç gerek yok. Çünkü beslenmeyi ayarlamadan hedeflediğiniz karın kaslarına ulaşamazsınız. Beslenmedeki maddelere gelecek olursak ilk olarak çoğu kişinin aklında olan dışarıda veya okulda yemek yeme. Maalesef dışarıda yemek yiyorsanız veya okuldaki yemeklere mahkumsanız diyeyim, hedeflediğiniz karın kaslarına ulaşmanız yine mümkün değil. Çünkü örneğin dışarı çıktınız, iş arasında yemek yiyeceksiniz diyelim. Herhangi bir alışveriş merkezine veya lokantaya girdiğinizde sizin beslenme programınıza uyacak hiçbir yemeği bulamazsınız. Yemekler genellikle yağlı, şekerli, kalorisi yüksek alternatiflerden oluşur. Bu da sizin hedeflediğiniz plana uymaz. Gelelim okul yemeklerine. Geçen seneye kadar ben de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öğrencisi olduğum için okul yemekleri hakkında önemli bir fikrim var ve gördüğüm şey şu: okul yemekleri de biraz önce bahsettiğim alternatifler gibi hem yağlı, şekerli, tuzlu hem de yetersiz. Siz vücut geliştirmeyle veya fitness'la ilgileniyorsanız okul yemeklerine bağlı kalarak bunu başarılı bir şekilde devam ettirebilmeniz maalesef mümkün değil. Hele bir de konu karın kaslarıysa bu daha da imkansız hale geliyor. İkinci madde gram hesabı yapmak. Biraz önce dediğim gibi dışarıdaki yemeklerle veya okuldaki yemeklerle bu işi götürebilmeniz mümkün değil. Peki ya ne yapmalısınız? Üşenmeden yemeklerinizi gün içerisinde yanınızda götürmelisiniz ve bunu gram hesabı yaparak hangi makro besini ne kadar tükettiğinizi ve hangi gramda tükettiğinizi ayarlayarak belli bir kalori değerini oluşturarak yapmalısınız. Kısacası gün içerisinde ne yediğinizi hedefinize uygun olarak kontrol etmelisiniz. Bunu yapmadan hedeflerinize ulaşmanız mümkün değildir. Bu olmazsa olmaz bir adımdır. Gelelim yine çoğu kişinin aklında olan her gün aynı şeyleri mi yiyeceğiz sorusuna. Yani her gün aynı şeyler olmasa da maalesef belli bir plana uyarak beslenmek zorundasınız. Siz canınız çektiğinde pizza yiyerek, canınız çektiğinde hamburger yiyerek, canınız çektiğinde kola, iced tea içerek, alkol tüketerek karın kaslarınızı ortaya çıkaramazsınız. Karın kaslarınızı belirginleştiremezsiniz. Eğer önünüzde bir hedef varsa bu hedefe ulaşmak için bazı şeyleri yapmak zorundasınız. Eğer yapamıyorsanız da kaybedenlerden olursunuz. Boş yere kürek çekersiniz açıkçası.
Hedefiniz varsa o hedefe uygun bir şekilde davranmak zorundasınız. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Yapamıyorsanız, üşeniyorsanız, zor geliyorsa bu sizin tercihiniz. Ancak hedeflediğiniz şeye ulaşamazsınız. Bu da bir gerçek. Gelelim çok karıştırılan iki kavrama. Bu kavramlardan ilki karın kaslarına hacim katmak, ikincisi ise karın kaslarını şekillendirmek. Bu iki kavram çoğu zaman birbirine karıştırılır ve bu iki kavramın ne olduğu hakkında ciddi bir kargaşa vardır. Kısaca açıklamam gerekirse karın kaslarınıza hacim katmak diğer vücudunuzda bulunan diğer kasları geliştirmek gibi karın kaslarınızı da geliştirmektir. Fakat karın kaslarınızı şekillendirmek bu sahip olduğunuz karın kası kütlesini ortaya çıkarmak ve belirginleştirmektir. Yani definisyon dönemi de diyebiliriz. Sizin karın kaslarınızı şekillendirebilmeniz için önce belli bir karın kası kütlesine sahip olmanız gerekir. Sıklıkla yapılan en büyük hata da budur. İnsanlar belli bir karın kası kütlesine sahip olmadan binlerce mekik çekerek onları belirginleştirebileceğini zannediyor. Bu en önemli hatalardan biridir. Sizin bir şeyi ortaya çıkarabilmeniz için önce bir belli oranda bir kasınız olması lazım. Belli hacimde bir kasınızın olması lazım. Mekik çekerek yağ yakmak diye bir madde var burada. Yine sıklıkla yapılan hatalardan biridir. Siz günde isterseniz 1000 tane mekik çekin. Bu sizin karın bölgenizdeki yağları gidermez. Altını çizerek söylüyorum. Siz istediğiniz kadar mekik çekin. Bunun yağ yakımınıza ve karın bölgenizdeki yağlara hiçbir etkisi olmaz. Siz sadece kendinizi kandırırsınız. Karın antrenmanlarına ağırlık eklemek yine insanların yanlış fikirlere sahip olduğu bir konu. Siz karın antrenmanlarınızı ağırlık eklediğinizde göbeğiniz öne gelmez veya yağ oranınız varsa büyük bir göbeğe sahip olmazsınız. Biraz önce de dediğim gibi karın kaslarınızı şekillendirebilmek ve ortaya çıkarabilmek için önce onlara belli bir hacim katmalısınız. Bu hacmi de ancak karın antrenmanlarınıza da diğer bölgelerinizde yaptığınız antrenmanlarda yaptığınız gibi ağırlık yani direnç katarak yapabilirsiniz. Bu konuda kendinizi zorlayacak şekilde antrenmanlarınıza ağırlık eklemekten çekinmeyin. Gelelim tekrar sayılarına. Tekrar sayılarında da yine hangi alanda olduğunuzu belirlemeniz gerekiyor. Eğer karın kaslarınıza hacim katmak istiyorsanız ben genellikle 12-15 tekrar aralığında kalıyorum. Genellikle 12'de kalıyorum. Ama asıl amacınız karın kaslarınızı şekillendirmekse definisyon dönemindeyseniz 20 ve üzeri tekrarları kullanabilirsiniz.
Bu aralık olarak da 20-30 tekrar aralığını öneriyorum. Yani gidip her set 50-60 tekrar yapmanın size bir faydası olmaz. Zaten bir şeyi bir set içerisinde 60 kere yapabiliyorsanız o sizi zorlamıyor demektir. Sizi zorlamayan bir şekilde amacınız ne olursa olsun gelişmenize yardımcı olmaz. Gelelim alt karın ve simit bölgesine. Yine hemen hemen herkesin sorunlu olduğu iki bölge alt karın ve simit bölgesidir. Çünkü yağlar genellikle hep bu bölgede toplanır ve bu bölgede toplanan yağlar en zor da buradan gider. O yüzden kiminle konuşsanız işte üstü hallettik ama altta yağlar kaldı, yanda yağlar kaldı, bir türlü halledemiyorum derler. Zordur. Belli bir düzeniniz yoksa ve yıllardır da kötü beslenme alışkanlığına devam ettiyseniz, spor geçmişiniz yoksa, belli bir efor sarf etmiyorsanız bu bölgelerde yağlanmanız oldukça doğaldır ve bu yağlanma yılların birikimi olduğu için hemen gitmez. Bunu yine altını çizerek söylüyorum. Bu bölgedeki yağlar kısa sürede gitmez. Üstüne emek vermeniz, çalışmanız gerekir. Alt karında kalan son yağlar, yine biraz önce dediğim gibi siz yağ vermeye başladığınızda önce üstteki iki çıkar ortaya, sonra ortadaki, en sonda artık yağ oranınızı gerçekten düşürdüyseniz en sondaki ikili ortaya çıkmaya başlar. Siz yağ oranınızı ciddi anlamda düşürmeden alt bölgenizdeki karın kaslarınızı, baklavalarınızı görmeniz mümkün değildir. Bu geleceğiniz artık son noktadır. En sondaki ikiliyi de çıkardıysanız belli bir şeyi başarmışsınız demektir. Gelelim twist hareketleriyle bel inceltmeye. Salonlarda görürsünüz amcalar, teyzeler sopayı alır, 100 kere döner. Sorduğunuzda da işte beli inceltmem lazım, yağ yakmam lazım derler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz sopayı alın, sabaha kadar dönün, beliniz incelmez veya buradaki kaslar sıkılaşmaz. Bunu da demin bahsettiğim gibi beslenme planınızı ve antrenman düzeninizi belirli bir sürede devam ettirdiğinizde ulaşabilirsiniz, bu sonuca ulaşabilirsiniz. Yoksa siz sopayı alın, bütün antrenman boyunca sağa sola dönün, twist yapın, onu yapın, bunu yapın. Sonra gidin evinizde normal, yani <laughs> saçma sapan beslenmenize devam edin. Hiçbir şey olmaz. Her antrenmanda gidip sopayla dönmeye devam edersiniz. Gelelim en son kısımda formu korumak. Bunların hepsini yaptınız ve karın kaslarınızı ortaya çıkardınız diyelim. Oh, ben artık yaptım, kurtuldum deyip devam edemiyorsunuz maalesef. Bu karın kaslarınızı ortaya çıkarırken, o seviyeye gelirken harcadığınız emeği ve çalışmayı formu korumak için de devam ettirmelisiniz. Maalesef karın kasları çok nankördür.
O emeği, o çalışmayı devam ettirmezseniz birkaç hafta içerisinde, yani kısa bir sürede kazandığınız gibi kaybetmeye başlarsınız. O düzeni oturtup o formu korumak için o çalışmayı, o düzeni de devam ettirmelisiniz. Burada yine çoğu kişinin aklında olan hangi hareketleri yapayım, karın çalışmalarımı nasıl şekillendireyim sorusu için de diğer çektiğim videoları ve paylaşımları izlemenizi öneririm. Bu videoda sadece hazırlık aşamasına değindim. Antrenman aşamasına da daha önceki paylaşımlarımda değinmiştim. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın.